Merhabalar arkadaşlar. Solana Coin ile ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, Solana Coin ee, çok hızlı bir şekilde gelişti. Çok hızlı bir şekilde pumplar yaptı. Çok hızlı bir şekilde haddinden bile fazla bir şekilde yükseliş gösterdi. Şu an yüz doksan sekiz dolar bir Solana. Benim kendi düşüncelerim. Arkadaşlar, bu kadar yükselen bir coin, daha doğrusu bu kadar kısa zamanda yükselen bir coin fazla verim, yani daha fazla verim vereceğini düşünmüyorum. Ha, yüz doksan sekiz bandında olan e, Solana ne olur? Örnek veriyorum, bir sene içerisinde yüz, e, hadi iki yüz diyelim biz buna. Bu ne olur? Bu iki yüz çıkar, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş dolara çıkar yani. Bundan şöyle bir şey beklemeyin. Hadi Solana'yı iki yüzden alalım. Hadi bir sene içerisinde çıksın beş yüz. Böyle bir dünya yok. Kendinizi kandırmayın. Tamam, e, bugüne kadar iyi verim aldınız. İyi de yürüdü, iyi yürüdü. Lakin zaten yürümüş yürüyeceği kadar bu saatten sonra ufak ufak e, yükselişler gelecektir diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.